Sayın Genel Başkanım, değerli Demokrat Parti ailesi ve bu aileye katılımlarıyla bizleri onurlandıran, şereflendiren güzel insanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Demokrat Parti 75 yıllık siyasi geçmişiyle Türkiye'nin çimentosu olan, bu ülkenin imarında fabrikalarıyla, barajlarıyla, köprüleriyle bu ülkeyi baştan başa imar etmiş bir siyasi hareketin adıdır. Demokrat Parti ayrıştırmayan, ötekileştirmeyen, birleştiren, bütünleştiren bir siyasi hareketin adıdır. Demokrat Parti etnik, dinsel ayrımın asla yapılmadığı 84 milyonu hakiki anlamda kucaklayan bir siyasi hareketin adıdır. Demokrat Parti şehitleriyle mücadele vermiş, zindanda yatmışlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni büyük devlet yapmak için büyük çileler çekmiş bir siyasi hareketin adıdır. Demokrat Parti, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik ve demokratik yapısını devam ettirmek üzere kurulmuş bir siyasi partidir. Şu anda da bu hareket Kırat'ın süvarisi Gültekin Uysal'ın genel başkanlığında Türkiye'de yeniden bir şahlanış hamlesini başlatmış. Türkiye'de Demokrat Parti mi var ki, böyle bir parti mi var, İsmini duymadım, unutulmuş diyerek adeta yok sayılmaya çalışılan, üzerinden tanklarla silindir gibi geçilmesine rağmen yalnızlığına şakalların bile güldüğü bir siyasi hareket olduğu dönemlerden artık küllerinden uyanarak Türk siyasi hayatına yeniden umut veren, Türk milletine yeniden heyecan veren bir siyasi hareket olarak varlığını ve gücünü ispat etmeye başlamış bir harekettir. Birileri bu hareketten milletvekili olmuş, bakan olmuş, başbakan olmuş, bu hareketi bırakarak başka kapılarda kendilerine makam, mevki aramışlar. Ama 10 yıldır Gültekin Uysal ve arkadaşları Kırat'ı yere düşürmemek, Bu bayrağa leke getirmemek, Demokrat Parti ismini yaşatmak için zor şartlarda, hatta imkansızlıklar içerisinde bir sürü sıkıntılara rağmen burada bu partinin mevcudiyetini devam ettirmiş, bayrağı dalgalandırmış. Öncelikli olarak Sayın Gültekin Uysal'ın şahsında bütün Demokrat ailesine çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi bizim de katılımımız tabii ki Demokrat Parti'ye bir heyecan getirdi. Ama sizlerin katılımı daha büyük bir heyecan getiriyor. Ailemiz genişliyor. Türkiye'nin genişleyen bir demokrat ailesine ihtiyacı var. Türkiye'nin merkez sağa yeniden ihtiyacı var. Merkez sağın tek adresi Demokrat Parti'dir. Merkezin sağında Demokrat Parti'nin dışında bir parti yoktur. Herkes bir yerlere, herkes bir şeylere hedef koymuştur. Ama Demokrat Parti 84 milyonu merkeze toplayan, merkezde bütünleştiren bir siyasi hareket olarak varlığını ve gücünü hep devam ettirmiştir. Şu an Demokrat Parti'ye katılımınızla birlikte 410 bin üyeyle, Yargıtay resmi kayıtlarıyla 410 bin üyeyle Türkiye'nin ilk 5 partisinden biri olan Demokrat Parti ailesine katıldınız. 410 bin kişi belki başka partilere oy vermiş, belki başka yerlerde bulunmuş veya köşesine çekilmişti. Ama bugün yeniden şahlanan Demokrat Parti, yeniden Kırat'ın süvarisi Gültekin Uysal'ın genel başkanlığındaki Demokrat Parti 410 bin üyesini ilk evvela ayağa kaldırdı. Türkiye'nin en ücra köşesinde dahi Demokrat Partili olma mensubiyetini yaşayan insanlar büyük bir heyecan ve şevkle partilerinin bayrağını yeniden asmaya başladılar. Teşkilatlar yeniden açılıyor. Ocaklar yeniden tütmeye başladı. Türkiye artık Demokrat Parti'yi kabul etti ve bundan sonra büyük bir hızla daha da kabul edecek. Sizlerin de katılımıyla birlikte bu aile her geçen gün genişliyor. Demokrat Parti'nin hedefi bellidir. Çocuklarımızın geleceğini satıyorlar. Torunlarımızın geleceğini satıyorlar. Cumhuriyetin bütün değerlerini satıyorlar. Vatanı, memleketi, milleti adeta yok sayıyorlar. Milletle dalga geçiyorlar. Milletle alay ediyorlar. İşte bunların karşısında demokratlar olarak biz cesaret bulaşıcıdır diyerek Cesurlar Hareketi'ni başlattık. Demokrat Parti aynı zamanda Cesurlar Hareketi'nin adıdır. Bugün burada Demokrat Parti'ye katılarak siz cesareti daha da artırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
İnşallah sizlerin de katılımıyla bütün Türkiye'deki katılım ve heyecanla Demokrat Parti ilk seçimlerde iktidarın ortağı olacaktır. Ve ilk yapılacak mahalli seçimlerde Demokrat Parti Türkiye'de devrim yaratacaktır. Büyükşehir Belediye Başkanlıkları başta olmak üzere birçok il belediye başkanlıkları, ilçe belediye başkanlıkları Demokrat Parti'nin olacaktır. Biz buna inanıyoruz, bunun için mücadele veriyoruz. Sizler de bu inançla buradasınız. Türkiye'yi yöneten iktidar bizi yok sayıyor. Zillet diyor, illet diyor, hain diyor. Bu memleketin öz ve öz evlatlarına, bu memleket için idam sehpasına giderken milletimin canı sağ olsun, biz kendimizi millete teslim ettik diyerek milleti için idam sehpasına giden Adnan Menderes'in yol arkadaşlarına dahi hain demekten utanmayan, utanacak suratı olmayan zavallı bir iktidar var. Bu iktidarı yıkmak da bizim boynumuzun borcu Allah'ın izniyle. Biz böylesine inandık ve cesaretle yolumuza devam ediyoruz. Bu iktidar gitmeli. Hoşaf suyu için diyen, soğan ekmek yiyin diyen, kuru ekmek buluyorsanız şükredin diyen, Allah'ın Bakara suresini okuyup da fakire açlık tavsiye eden, 96 KPSS'den çocuğunu kazanmış sınav diye sevinip çocuğu giremezken 50-60 puanla AKP'li yandaşların sınavlarla dahi sınavlara gerek olmadan işe alındığı bu ülkede hak ve hukuk gaspını Demokrat Parti engelleyecektir. Demokrat Parti adaletsizliği ortadan kaldıracaktır. Hukuksuzluğu ortadan kaldıracaktır. Yandaşa yapılan yardımlar karşılığında milleti yok sayanlardan bunun hesabını soracaktır. Dedim ya, çocuklarımızın geleceği için, Türkiye'nin geleceği için Demokrat Parti olmak bir ayrıcalıktır. Ben bir yıldır bu partideyim. Dedem Allah rahmet eylesin Demokrat Partiliydi. Amcalarım Demokrat Partiliydi. Ailemiz Demokrat Partiliydi. Demokrat Parti ailesine katılmış olmaktan, Gültekin Uysal'a yol arkadaşlığı yapmaktan büyük onur ve şeref duyuyorum. Bu şeref inşallah hep birlikte daha da yükselecektir diyorum. Türkiye'nin bize ihtiyacı var. Her şeyden önemlisi Cumhuriyet'in bize ihtiyacı var. Cumhuriyet'ten intikam almak isteyen bir zihniyet iktidarda. Camide hafızlık töreninde Mustafa Kemal Atatürk'e zalim ve kafir diyen bir iktidar var. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olarak bu Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'e, mavi gözlü dev adama zalim ve kafirlerden hesap sormak için Demokrat Parti'yi iktidar edeceğiz Allah'ın izniyle.
Cumhuriyetin değerlerine, bu memlekete, bu millete yapılan bu zulme son vereceğiz Allah'ın izniyle. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah hep birlikte bu millete hizmet etmeyi bizlere nasip etsin. Çocuklarımızın geleceğini kurtarmayı bizlere nasip etsin. Şimdi Demokrat Parti'ye katıldınız, size soracaklar akşam eve gittiğinizde komşular. Siz kiminle ittifak yapacaksınız diyecekler. Bu ara moda ya ittifak. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim diyecekler. Biz kiminle ittifak yapacağız? Onu cevaplamadan her zaman söylediğimi bir kere daha söylüyorum. Biz kul hakkı yiyenlerle ittifak yapmayacağız. Biz yetim hakkı yiyenlerle ittifak yapmayacağız. Biz 17-25 Aralık'ta 700 bin dolar saati rüşvet diye alan hırsızlarla ittifak yapmayacağız. Biz kocasının şirketinden Ticaret Bakanlığı'nı soyanlarla ittifak yapmayacağız. Biz bu memlekette haksızlık, yolsuzluk yapıp kokain içip pudra şekeri içtik diyenlerle ittifak yapmayacağız. Biz 10 bin dolar mafya babasından rüşvet alanlarla ittifak yapmayacağız. Biz 10 milyon avroyu rüşvet diye alan gazetecilerle, pazarlık yapan siyasetçilerle ittifak yapmayacağız. Her şeyden önemlisi biz mavi gözlü dev adama küfredenlerle ittifak yapmayacağız. Biz sizlerle ittifak yaptık, biz milletle ittifak yaptık. Gültekin Uysal'ın genel başkanlığında iktidara yürüyoruz. İktidar yürüyüşümüze katıldığınız için, kervanımıza destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ankara İl Başkanlığı'na, yöneticilerine, Kadın Kolları Başkanımıza hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Allah hayırlı uğurlu etsin diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Demokrat Parti'nin bir Türkiye gerçeği olduğunu her ortamda, her platformda dile getiren, gösteren, ispatlayan Kırat'ın genç süvarisi Sayın Genel Başkanım Gültekin Uysal'ı müsaadenizle sahneye davet ediyorum.
Çok değerli milletvekilim, çok değerli başkanlarım, çok değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler. Öncelikle hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Güzel bir anı beraber paylaşıyoruz. Bir inanmışlığı, bir kararlılığı hep beraber daha da büyüterek milletimizin ufkunda, kararan ufkunda bir aydınlık açabilmek adına bir büyük güce hep beraber dönüştürmek adına buradayız. O açıdan katılımlarıyla öncelikle bizleri onurlandıran, güç veren, gücümüze güç katan, inancımıza inanç Başlatan tüm yeni partililerimize, üyelerimize ben de sözlerimin başında teşekkür etmek isterim. Değerli milletvekilimiz Sayın Engin Yurtlu ifade ettiler. Memleket bir karar anında, bir kararıyla belki pek çok şeyin kararını vereceğimiz bir tarihi eşikteyiz. 80 yıllık cumhuriyete bir devri sabık muamelesi yapanların devlet ele geçireceğiz diyerek çıktıkları güzergahta bu ülkeyi unutmak istediğimiz kara günler, kara aylar, kara yılları tekrar yaşatır hale, tekrar darbeleri yaşar hale, Z kuşağı hatırlamaz diyerek kendilerinden öncekileri itham etme aracı olarak kullandıkları kuyrukları bugünün Türkiye'sinde, işte Ankara'mızda, İstanbul'umuzda, metropollerimizde bugün insanlarımızı yoksulluğa mahkum ederek yeniden yaşanır hale getirdiler. Bu cumhuriyet, bu ülkeyi yönetenlerin, bugün yönetenlerin devleti değil maalesef. Çünkü onlar bu devlete başka bir gözle baktılar. Bu cumhuriyetin içinden süzülerek geldiği tarihi mecrayı anlamayanlar, zihni ifsad olmuş, bir takım tarih diyerek, tarihi şuur diyerek, hurafe ve safsatadan ibaret tarih şuurlarıyla beraber bu ülkeye biçtikleri rolü, biçtikleri ufku her sahada gördük ve yaşadık. Demokrasi ufuklarını biliyoruz. Ülkenin kalkınmasıyla ilgili ufuklarını biliyoruz. Ülkenin hukukuyla ilgili ufuklarını gördük. Demokrasi ve hukuk lehlerine işliyorsa, onlar bu ülkenin zenginliklerini, kamunun kaynaklarını yağmalıyorlarsa onlar memnun. Aksi takdirde hiçbir şekilde bu ülkenin hiçbir gerçeğini kabul etmek gibi bir durumları asla ve kata yok. Bugün bu yaşadığımız sürecin artık son noktasında, deyim yerindeyse hani yaz biter bir pastırma yazı olur ya, milletimizin elinde kalmış son imkanlarıyla beraber milletin elinde kalan kaynaklarını popülizm yapmak adına, insanlara adeta narkoz vermek adına bugün hukukun, demokrasinin, devlet işleyişinin sınırlarını aşarak arka kapıdan 9 milyar dolar piyasaya satarak kağıt üzerinde doları düşürdük zannediyorlar. Dolar 7,5-8 liradan 12 liraya, 11 liraya gelmiş. Bunu da bir düşüş olarak insanımıza propagandasını yaptıklarını görüyoruz. Bütün bu yaşananlar milletimizin gözü önünde. Ama bize düşen vazife perdelenmiş hakikatleri kalbinden tutup milletimize anlatmaktır. Milletimize toz pembe tablolarla anlatılanların gerçek olmadığını, bu süreç içerisinde en fazlasıyla mağdur olmuş, Ücretli insanlarımızdan dar gelirli vatandaşlarımıza, emeklilerimize, işçilerimize, memurlarımıza, çiftçilikle uğraşan insanlarımıza, esnaflarımıza tek tek bıkmadan, usanmadan, kutsal bir inatla haykırmak mecburiyetindeyiz. O açıdan siyaset yapmanın belki de zor, en zor dönemi diyebileceğimiz böyle bir dönemde davası olanların başka kaygıları olmaz diyerek çıktığımız noktada biz 70 yıl önce ortaya koyulmuş iddianın bir tarihi tecrübeyle beraber 1,5 asırlık modernleşme çizgimiz içerisinde berraklaşmış bir fikriyatı, merkez sağ anlayışı yeniden bugünkü önünde hayra anahtar olacak eli yapmak istiyoruz. Şerre kilit olacak eli yapmak istiyoruz. O açıdan mücadelemiz büyüktür. Bugün iktidarıyla muhalefetiyle bunlar gitsin, bunların yaptığı usulle biz yapalım rekabetine sıkışan Türkiye'de yeniden bir derinden nefes almasına hep beraber ümit edelim, vesile oluruz. O açıdan demokrasilerin, örgütlü olanların etkinlik kazandığı, daha fazlasıyla sonuç alabildiği bir mekanizma olduğunu biliyoruz. O açıdan bizler de genel merkeziyle, il teşkilatlarıyla, ilçe teşkilatlarıyla daha fazlasıyla toplumsal her sahada bulunmak mecburiyetindeyiz. Ankara İl Teşkilatımızla, ilçeleriyle beraber tüm mücadele arkadaşlarımızla bu süreçte daha fazlasıyla aktif bir rol alacağına ben inanıyorum. Bugün burada özellikle bu inancımıza başta da altını çizdiğim şekilde daha da kararlılık katan tüm dostlara, tüm programda üyeliklerini hep beraber inşallah takdim edeceğimiz tüm dostlarımıza tekrar müteşekkir olduğumu ifade ediyorum. Onlar için de bizim için de hayırlı günlerin kapısını aralamak için çok uzun bir zamanımız yok. O açıdan var gücümüzle inanmışlık ruhu içerisinde, adanmışlık ruhu içerisinde hedefe yürümek, çalışmak mecburiyetindeyiz. O açıdan Allah yolumuzu açık etsin diyorum. Hem il teşkilatımıza, hem emek veren tüm teşkilat mensuplarımıza, hem sizlere şükran duygularımı ifade ediyorum. Tekrar hayırlı olması dileklerimle hepinizi saygıyla selamlıyorum.